Peki Bitcoin hakkında ne düşünüyorsunuz? İnsanlar bunun gelecek olduğunu düşünüyorlar. Gelecek e, piyasanın parası olduğunu, gelecekte çok değerleneceğini, hatta yine bugün çok değerlendiğini düşünüyorlar. Siz buna katılmıyor musunuz?
Ben katılmıyorum. Bu onların düşüncesidir. Yani fazla da bir bilgim olmadığını düşünüyorum. Yasal olmayan bir şey.
Yasal olmayan bir şey.
Yani mesela benim sadece bir abi dediğim bir insan yani yaklaşık bir, bir trilyona yakın para batırdı.
Peki sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon sen milyar sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Benim sadece bildiğim sekiz on kişi battı. Evini satan oldu, arabasını satan oldu. Örnek veriyorum, sen bin dolar yatırdın. Sana bin yirmi dolar veriyorlar. bin yüz oluyor, bin beş yüz dolara kadar kalkıyor. Tabi biliyorsun insanoğlu para göz. Birle yetinmiyorlar. Diyorlar ki beş on kazanalım. Ne kadar yetinmeyi bilmezsen o kadar çok kaybedersin.
İmparator.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır. Neyle?